Zeynoş, nasılsın?
Evet, iyiyim.
<laughs> Evet, iyiyim. Şimdi senden bir şey rica edeceğim. Hazır mısın? Ta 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 ta. Gitar çalabilir misin?
Evet.
Ama lütfen kulaklarımızı kanatma, olur mu?
Tamam.
Hadi başla. Bir kez düzgün tut. Heh. Bunu da buradan tut. Hadi. Dinleyicimiz var. Böyle koyalım buraya. Hatta şuraya koyalım bunu. Bir tane daha geldi. Bunu da buraya koyalım. Alkış. Çok güzel çaldın ya. Hayatımda bu kadar kötü çalıp bu kadar güzel çalan birisini ilk defa görüyorum.
Arkadaşlar, kulaklarınızı kanatacağım.
Kanatma kulaklarımızı.
Kanatacağım.
Hayır. Yapma, kopartırsın tellerini. Bak, panda seni dinlemeye geldi.
Ne?
Panda seni dinlemeye geldi.
Pandaya kulaklarını kanatacağım.
Yapma.
Kanattım.
Ya üf, tamam, daha fazla kanatma.
Hepinizin kulaklarınızı kanatıyorum.
Ben de videoyu kapatırım o zaman. Kapattım.